Hep kıskandım seni elden. Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca.
İkindi Sazı Gaziantep kültüründe çok önemli bir yere sahiptir. Özellikle 1925-30'lu yıllardan 70-80'lere kadar devam etmiş, uzun süre soluk almış bir etkinlikti. İkindi namazından sonra icra edildiği için ikindi sazı tabirini almıştır.
Vallahi mükemmel ortam. Antep'imize yakışır bir yer. Böyle etkinlikler her zaman oldukça biz mutlu oluyoruz. Antep halkı da mutlu oluyor. Bu yüzden keyifliyiz.
Ben görmedim de babalarımızın bildiği ya, babalarımızın de zamanında olan bir şeyler. Tabii 1950'lerde, 60'larda, 70'lerde, 70'e değil 50-60'larda olanlar. İşte belediye başkanımızın bu yaptığı şey nostalji, çok güzel bir şey. Değerlenecek şeyler. Her cumartesi gelmesini 2 haftadır ben 3 haftadır ben yapıyorlar. Bekleyik yani.
Herkes bana deli diye gülüp geçiyor.